O gafiller şekle aldandılar da peygamberlerle eşitlik davasına kalkıştılar. Velileri de kendileri gibi sandılar. İşte biz de insanız, onlar da insan. Biz de yemeye, içmeye ve uyumaya mecburuz, onlar da dediler. Körlükleri yüzünden aralarında uçsuz bucaksız bir fark olduğunu bilemediler. Her iki çeşit arı bir yerden gıdalandıkları halde birinde yalnız iğne bulunur, diğerinde bal vardır. İki tür kamış da bir dereden su içtikleri halde birinin içi bomboştur, diğeri şekerle doludur. Böylece yüz binlerce birbirine benzeyen şeyler bulunur ki aralarında yetmiş yıllık fark vardır. Bu yer yediği posa olarak kendinden ayrılır. Öbürü yer yedikleri bütün ilahi nur olur. Başka birisi yer, yediği şeyler cimrilik, çekememezlik huylarını meydana getirir. Başka birisi yer, yediklerinden hakkın, hakikatin nuru husule gelir. İmanlı kişi feyizli, ekime müsait, tertemiz bir tarlaya benzer. İmansız kişi ise çorak, hiçbir şey bitirmeyen kötü bir arazidir. İmanlı melek gibi masumdur. İmansız ise şeytan ve canavar misalidir.